B S M Genel Başkanıyım. KESK adına da oradaydım ve bugün döndüm. Şimdi hocam da söyleyince bakın arkadaşlar, Amasra'daki fark şu. Amasra'daki bütün o Doğu Amasra tamamen Hattat denen bir firmaya iki bin altıda garibet bir şekilde verilmiş. Ve eksi üç yüz elliye kadar T T K'nın süreci devam ediyor ama dört yüzden sonraki bütün rezerv de verilmiş. Ama bakın burada şu var. beş yüz kişilik bir kocaman e, maden sahasını beş yüz tane arkadaşımız üç vardiya çalışarak yürütmeye çalışıyor. Bir kere öncelikle orada korkunç bir emek, yoğun bir iş gücü var ve belki de on kişinin on beş kişinin yapacağı işi bir kişi üç kişi yapıyor. Dolayısıyla Amasra'daki ocak yarı mekanize bir ocak. Hocam böyle söylüyor ama oraya sıkıştırılmış bir süreci var. Bakın o Hattat denen firmada arkadaşlar bir gram bile kömür çıkarmadı. İşte süreç aslında burada başlıyor. Biz sisteme karşıyız. Hep sonuçtan gidiyoruz. Soma'da bunlar benzeri vardı. Ermenek'te de gene oradaydık, benzeri vardı. Ee, bizim e, Karadon'da da aynı şekildeydi. Değerli arkadaşlar bakın sistem bildiğiniz şeyleri söylüyorum ama tamamen işte o güdük olan altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasada, altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasanın küçücük bir cümlesi var bakın. İş sağlığı güvenliği diyor. Oradaki en önemli fark bu işte. Emek sermaye çelişkisi burada başlıyor. Onun aslında işçi sağlığı ve güvenliği olması gerekirken insanın ötekileştirildiği ve sadece sermayenin desteklendiği bir yasa. İşte bu sebeple de dörtlü biz on bir on iki Kasım'da böyle bir sempozyum yapacağız. Gene dinlemeyecekler. Maden Mühendisleri Odamızın o raporlarını biz iki bin sekizde verdik. Hocam ve akademisyenler, bizim bütün arkadaşlarımız belirli kritik noktaları Ermenek olmadan Ermenek'i, Soma olmadan Soma'yı, Karadon olmadan Karadon'u, Kemalpaşa olmadan Kemalpaşa'yı iki bin sekizde bakanlığa teslim ettik arkadaşlar. Bilimsel anlamda çalışmalar yaparak sunduk bunları. Aynı şey Karadon'da da geçerli. Dolayısıyla sıkıştırılmış bir ocakta ve çok yoğun çalışılan bir ortamda az sayıda arkadaşla mücadele ediliyor. Saat altı on beş, on sekiz on beş, on altıda girilen bir vardiyada Cuma günü ve bu kadar bilinçli bir şekilde, bilinmeden yapılabilen bir şey değil bakın. Bilmeden yaptıkları bir tek şey var. Niye biz cinayet diyoruz biliyor musunuz? Tüm kazalar için söylüyorum. Eğer bu iş engellenebiliyorsa o kazanın adı cinayettir. Sadece madencilik için değil. İşte o yüzden o parametreler, grizu patlaması engellenebilecek bir olaydır arkadaşlar. Bu da engellenemediği için de kırk bir canımızı biz orada bırakıp geldik. Yani bu süreç öyle bir hale gelecek ki davanın takipçisi olacağız ama ben gene yaşadıklarımdan niyet okumak istemiyorum. Soma'daki gibi oradaki ölen arkadaşlar suçlanacak. Oradaki birkaç maden mühendisi, nezaretçi, o bu işte gözaltına alınacak ama bütün karar vericiler gene işte Soma'da olduğu gibi hiçbir şekilde yargılanmayacaklar. Biz bunun takipçisi olacağız hep beraber. Ee, özür dilerim, teşekkür ederim, uzattım ama gerçeği söylemek zorundayım.
Çok da iyi oldu. Teşekkür ederiz.